2000'li yılına girerken Millennium'la birlikte biz uçan arabalar, jetgillerdeki gibi robotlar beklerken hiçbiri gerçek olmadı. Ama onun yerine BMW bize bambaşka bir şey verdi. E46 M3'ü tanıttı. Uçmuyor ama uçmaktan daha çok keyif veriyor. Kontağı çevirdiğinizde her şey susar. Sadece motorun sesi kalır. O duruş, yola nasıl tutunduğu, bu bir araba değil, hatıraları harekete geçiren bir makina. E46 M3 teknik verilerle anlatılamaz bir araç. Onunla bir bağ kurarsın, direksiyonda seninle konuşur. Her virajda, her düzlükte yanında olur. Hadi der, sür, hisset, burada ol. Bu araba her şeyin daha gerçek olduğu zamanlardan geliyor. Filtrelerin, algoritmaların neyi seveceğini karar vermediği zamanlardan. İçinde saf tutku var, karakter var. Bilen bilir, bu bir M3 değil, bu o M3'tür. Bugün yanımızda da Laguna Seca bir E46 M3 var. Engin abi sağ olsun, rica ettik, arabasını bize getirdi. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk Tuğberk'cim.
Şimdi senden araba ile ilgili birkaç şey isteyeceğim. Bu arabanın kaç yılından, ne gibi hikayeleri var, bunları dinleyeceğiz. Model kaç kilometrede, olayı ne, anıları ne?
Bu araba 2001 model 330G'den E46 M3'e dönüşüm bir araç. 133 bin milde şu anda. Bu araç da yaklaşık 2,5 senedir bende. Ben de üzerine titreyerek elimden ve Ankara Şaşmaz Sanayi esnafının <laughs> elinden ne geliyorsa araba için hep beraber en iyi konumda, en iyi durumda tutmaya çalışıyoruz.
Geldiğince. Herkesin eline sağlık. Dönüşüm bir araba ama tabii senden hikayeleri de dinleyeceğiz. Bu işlere girmek isteyenler varsa bu işlerin zorlukları, kolaylıkları, püf noktaları nelerdir? Hepsine bakacağız. Arabayı dıştan baktığımız zaman Laguna Seca mavi.
Evet.
Hem içi hem dışı Laguna Seca.
Aynen öyle.
Bu güzel, değişik bir tercih. Koltukların da dışıyla birlikte aynı renk olması çok fazla gördüğümüz bir opsiyon değil. Özellikle yapılmış bir şey değil mi bu?
Özellikle yapılmış. Bunu benden önceki sahibi bu aracı bu renge çok hevesi varmış. Özellikle içini dışını bu renk yaptırmış. Normalde dışı bunun fazla lacivert, içi de siyah deriymiş. Ama bunlar birebir fabrika kodlarına uygun şekilde. Bu aracın birebir aynısının orijinali de hatta Ankara'da mevcut. Birebir içi dışı aynı renk olaraktan kardeş gibi, evet, ikiz gibi geziyorlar.
Kardeş gibi, ikiz gibi geziyorsunuz. Süper. Hemen abi o zaman dışından devam ediyorum müsaadenle.
Tabii.
Ben de bu arabanın bir meraklısı, Need for Speed'den M3 GTR tabii o hepimizin sevdiği.
<laughs>
Ama bazı tasarım detayları var. Hem seninle konuşalım hem ben de bunlardan biraz bahsetmiş olayım. Her M araba gibi biraz daha geniş. Hem önde hem arkada.
Evet.
Şu çamurluklar, şu dodikler bir ekstra güzel duruyor. 330 iken tabii bunlar yoktu muhtemelen.
Bunlar yoktu.
Şişince çok daha güzel oluyor.
Biliyorsun E36'nın belki de efsane olmamasının sebeplerinden biri standart bir 320 kupe ile M3'ü görsel olarak ayırmak neredeyse birbirinden imkansızdı.
Aynen. Tipleri onun çok benziyor.
Evet.
Bu bambaşka duruyor.
Şunların hikayesinden de bahsedelim. Bunun adı Power Dome diye geçiyor. Bu araba dediğin gibi atmosferik ve emiş sistemini çok iyi yapmaya çalışıyor BMW. 8000 devir çeviriyor. Gücü de işte 340 beygir. Onu sağlamak için buraya emiş sistemine yer açmak için ve de throttle body'lerine buraya böyle bir ekstradan çıkıntı koyuyorlar. Bu aslında fonksiyonel, sadece tip için değil. Izgaralardan bahsettin. Bu ızgaralar aslında motor havalandırması için yapıyorlar zamanında. Tasarlıyorlar. Sonra genel kurula çıkartıyorlar. Herkes çok beğeniyor. Ama sonra mühendisler bir bakıyor, bunlara gerek yok. Ama yöneticiler diyor ki bunlar çok güzel duruyor, kalsın diyor.
Okumuştum onu.
O günden beri bütün M'lerde var. Şimdi seninle bir de kaputun altına bakalım.
Tamam.
S54'ten bahsettin.
Tabii. Sen bu arada 340 beygir dedin.
Neler var?
Senin takipçilerin çok detaycıdır. Bak plakada da yaz, karıştırmayın diye 343 yazıyor. Evet.
340 o yüzden mi?
3 beygir için 2000'li yıllarda neler neler katlandığı, birbirimizi kesiyorduk bileklerimizi, unutmayalım.
Adamlar birbirini keser. <laughs> Doğru diyorsun.
<laughs>
<laughs> Hele o 106 GTI'ler zamanı 3 beygir 5 beygir çok önemli şeyler.
Tabii, tabii. Ta, kesinlikle.
Şimdi kaputun altında dikkatimizi çeken kuleler farklı renk. Arabanın orijinal rengi olan topaz mavi.
Evet. Topaz mavi. Arabanın içi boyasız olduğu için benden önceki sahibi de kesinlikle boyatmamış.
Sonra M3
Boyasız <laughs> olduğu kanıtlansın diye acımış.
<laughs> bizim ülkede önemli bir şey.
Evet, bunu boyatmaya acıttım bu yaşında boyasız bir motor içi olarak dedi. Ben de aynen öyle bıraktım.
Zaten bu arabayı çıkarmanın, Engin abi çağırmanın asıl amacı da işte bu biraz daha dönüşümde ne gibi zorluklar kullanıcı gözünden oluyor. Bunları da konuşalım istedim. Ortada S54 motorumuz her zaman olduğu gibi hafif eğik.
Hafif eğik duruyor, evet.
Hafif eğik. Bunu denge için yapıyor BMW o zamanlardan beri. Bizde de bir tane biliyorsun E46 325 vardı. O da eğikti. Ama tabii bu kadar güzel durmuyor. <laughs> Motor kaç kilometrede, ne zaman, nereden geldi?
Motoru şu anda 133 bin milde. Özellikle atmosferik BMW motorunda. Motoru 2004 yılı bir M3'ten. 2004 yılının farkı daha güncel ve özellikle yatakları güncellenmiş.
Daha güncel.
Bu arabalarda yataklarında bazı sorunlar var. Bu yani update versiyon diyebiliriz bunu aslında. Benim gördüğüm kadarıyla tabii ki bunlar bilmesi kolay arabalar değil. Fakat bakımını zamanında iyi ve kaliteli parçalarla yaptığınız zaman doğru düzgün çok bir sıkıntı çıkmıyor. Ben bu arabayı, yani kızım var, eşimle beraber biz bu arabayı günlük de biniyoruz. Yani bir cumartesi pazarları Bahçeli Tunalı yapmadan neredeyse havaları iken öyle bir hafta sonumuz geçmiyor.
Geçmiyor. Toplamda kaç kilometre bindin?
Ben bu arabaya 2,5 senede herhalde bir 15.000 mil kadar bindim. 20-25 bin.
Araba Amerikan olunca her şey mile dönüşüyor.
Her şey mil, aynen öyle. Yakıtını hesaplayamıyorum bir türlü.
<laughs> MPG.
MPG olarak. <laughs> MPG.
Hemen çevirici. Şimdi konuşmuşken motordan bahsedelim. Biraz tekniklerine girelim. Eminim sen zaten bir meraklısı olarak hepsini biliyorsundur ama yine de bir üstünden takipçilerimiz için geçelim. Sıralı 6 dedik, 3.2 litre dedik. Bu motorun böyle çok güzel bir metalik sesi var. Başka hiçbir arabada olmayan, başka hiçbir motorda olmayan bir sesi var.
Evet.
Bunun gelmesinin sebeplerinden bir tanesi BMW'nin bu işi güzel yapıyor. ITB'ler var. Individual Throttle Bodies.
Evet.
Yani her silindir için bir tane gaz kelebeği var. Herhangi bir sorun çıkartmadı. S85'lerde o çünkü <laughs> meşhurdur.
Hayır.
M6 videosunda bahsetmiştik.
Bir sorun çıkartmadı.
Böyle bir özelliği var. Bunun yanında o ses için bu emiş sistemi özellikle CSL'lerde biraz daha optimize edilmiş.
Evet.
4000-8000 devir arasında böyle o vızıltı sesi gelsin diye bayağı bir uğraşıyorlar. Zaten hava alığı da burada kocaman, işte filtreden sonrası büyük. Özellikle bir chamber deniyor ona, geniş bir alan yapılıyor. Önden hava alıyor. Bir de şöyle bir şey var. Bu arabalarda mid pipe, yani down pipe var. İlk motordan çıkış, sonra mid pipe. Onun kalınlığı diğer yerlerine göre biraz daha ince. Sırf bu sesi verebilmek için.
CSL'e mi özel? Bunda evet.
Bunda da var. Bunda da var. Sırf o ses çıksın diye BMW böyle uğraşmış sırf o sesi çıkartmak için.
Valla ben de o sesinden çok memnunum. O vızıldaması işte 4000 ile 8000 arası. Ya bütün bu arabanın tüm <laughs> özelliklerinin %50'sinden fazlasıdır bence verdiği o keyif.
Bence de.
O gün için çok hızlı bir araba. Günümüzdeki arabalar için o kadar hızlı bir araba değil. Aslında baktığımız zaman.
Bugün artık 1.6 hatch'ler falan turbonun çıkışıyla birlikte biliyorsun bu işler haram beygire <laughs> döndü.
Tabii tabii. Tabii.
Beygirin önemi yok ama bunun keyfi bir başka. Çünkü o 8000 devir çevirip lineer gidişi falan sürüşte zaten hepsinden bahsedeceğiz.
Evet.
Sen de favori özelliğin tahmin ediyorum ki budur.
Hem motor sesi hem de bu araba her şeye gelebiliyor. Yani şuradan çıkıp biraz hızlıca virajlarda da gezebilirsiniz.
Gidiyor.
Çocuklarınızı alıp uzun yola da gidebilirsiniz. Dışarıdan da bence renginin, iç dış renginin çok büyük önemi var. Dışarıdan çok çok ilgi çeken bir araç bu.
Zaten BMW mavileriyle ünlü. Böyle kartelasında çeşit çeşit mavi var. Laguna Seca'da bu arabayı lansmanında Laguna Seca pistinde yaptıkları için bu rengi çıkartmışlar.
Evet. Doğru, doğru. Kuzey Amerika pazarından çok umutlanarak yapmışlar. O yüzden Kuzey Amerika'daki efsane pistlerden biri olan Laguna Seca pistinde, hatta Kuzey Amerika lansmanı da bu renkle o pistte yapılmış. Ve bu rengin de dünyada en çok satıldığı, yanlış hatırlamıyorsam çok ciddi bir rakam bu. Bu renkten Kuzey Amerika'da 1100 civarında kupesini, 400'den fazla da convertible kabrio versiyonunu satmışlar.
Kabriyosunu satmış. Onun haricinde 19 jantlar görüyorum.
Evet, 19.
Bunlar opsiyon değil mi? 18'ler normalde standart geliyor.
18 standardı 18. Bu jantlar opsiyon olarak aynı jant modelinin Style 67'nin 19'u olarak bunlar bu arabada mevcut.
Zaten bunlar çok yakışıyor. 19 olunca iyice bir dolduruyor. Tam böyle güzel duruyor.
Kesinlikle.
Bir de benim bu arabada sevdiğim şu formu, boyutu, ebadı, böyle kupesinin o eğimi. Biliyorsun ben ikileri çok seviyorum. İki kasayı. F20, F87.
O zaman şunu yapmak lazım, gel. Arabanın arkasında duruyorum.
Şu kadar sadece. Yeni arabaları bunu yeni bir üçten yan yana koyduk mesela, çok farklı.
Zaten 2'yi seviyorum dedim şeyden ötürü. Ebatları neredeyse aynı.
Ebatları aynı.
Hani iz genişliği, dingil mesafesi falan neredeyse bununla aynı ama bunun formu eskimeyen, yıllar içinde hiçbir şekilde hiçbir göze kötü gözükmeyen bir formu var.
Şey çok farklı. Yani bu araba gerçekten dediğin gibi öyle bir dizayn etmişler ki uzaktan büyük, yakından küçük.
Küçük, zamansız bir tasarım.
Aynen öyle. 2001 yılıydı zannedersin.
Daha yeni çıkmış.
Daha yeni çıkmış. Biz sadece dergilerde okuyoruz. Bir arkadaşımın böyle o zaman o da yeni çıkmış sayılır. Golf 4'ünün içindeyiz. Tam böyle Ankara'yı bilenler hatırlayacak dediğim yer Anıtkabir'in arkasından karayollarına doğru, Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na doğru çıkan bir yokuş vardı. Tam orada ışıklarda bekliyoruz. Şöyle sağa doğru döndüm, ben sağ koltukta oturuyorum. Bir baktım, yanlış hatırlamıyorsam 06 MMM plaka.
O kadar hatırlıyorsun.
Abi Imola Red bir tane E46 M3 geldi. Biz sadece o zamanlar dergilerden takip ediyoruz. Yanıma geldi. Genç bir, bizlerden yaş biraz daha büyüktür. Biri geldi. Işığı bekliyoruz. Ve camımı da açtım hemen. Sesini duyayım diye.
Niye? <laughs>
Yeşilin yanmasıyla beraber orası bayağı dikti. Böyle bir 1, 2 oradan güzel bir mekanik sesle beraber lastiğini duyduk.
O hafızana kazındı değil mi? Bir de bu arabayı almanın sebebi belki de o anıdır.
Arabayı aldım. Uzak bir yerden aldım. Arabayla geldim. Ertesi gün ya da o akşam dahi olabilir. Oraya gittim. Aynı en sağ şeride geçtim. Yeşili bekledim. Yeşil de aynı onun yaptığı gibi 1-2 diye devam ettim.
Uzaya. Bu işte biz arabacı adamların <laughs> böyle anıları oluyor da bir şekilde kurtulamıyoruz ya. Ben de Eskişehir'deyken bir viraj vardı tam garın önünde. Lisedeyken diyordum ki bir gün bir BMW alacağım şurada hafif yanlayarak döneceğim diyordum. 2.20 alınca ilk yaptığım şey oydu. <laughs> Arkasına geçtiğimizde bahsettiğimiz 4 egzoz.
Evet.
Çok güzel. Bir de bu M3 E46'nın özelliği biraz daha çıkık duruyor ya şöyle egzoz uçları.
Evet.
O benim çok hoşuma gidiyor.
Kesinlikle.
Hatta böyle araba kötü mü bazı modifiyeler olur ya 316'yı 320'ye 4 egzoz takıyorlar falan, hemen şuradan belli oluyor. Uzunlukları doğru değilse <laughs> sen de biliyorsun bunlar artık dikkat çekiyor. Onun haricinde yine fabrika çıkışı bir spoilerımız var.
Spoilerimiz.
Bir de bu arabalarda şu olay önemli.
Evet.
Avadanlık.
Avadanlık önemli.
Neden E46'cılar buna bayılıyor, bu kadar önem veriyor bilmiyorum ama seninki Amerikan versiyonu olduğu için üstünde Amerikan numarası hala duruyor.
Tabii.
Orijinal sticker'ı. Bunu açtığımız zaman o zamandan mekanik parçalar var. İşte alet edevat. Artık böyle şeyleri görmüyoruz.
Evet.
Bu arabanın döneminde arabanın üstünde ufak tefek işleri yapabil, minik tamiratları yapabil diye İşte pense var, tornavida var, 10 anahtar, 12, 13 anahtar. Bizim gibi araba sevdalılarını etkileyen bir şey. Herhalde ikinci elde alırken insanların dikkat etmesinin sebebi de o. O parçalar o arabaya ne kadar değer verdiğini gösteriyor.
Ya bence bunu neden koymuşlar? Demişler ki ya bu arabaya binecek adam bunları da muhtemelen kullanabilecektir. O yüzden koymuşlar.
Aynen.
Ve şu anda E46 arasına da baktığın zaman bunu tam olarak taşıyan bir kişi, benim kafamda canlanan şey arabasının üzerine o kadar düşüyordur. Sonuçta belki de günümüzde neredeyse hiç kullanmadığımız öyle bir kapalı, gözükmeyen bir yer ama benimkiler de eksikti. Hepsini tamamladım.
Şimdi abi o zaman bir sürüşe geçelim.
Geçelim.
Biraz da hem anılardan hem de arabanın sürüşünden bahsedelim.
Tamam. Tabii değişiyor.
Ha, ben onu bilmiyordum bak.
Şöyle bastım ikisini. Tabii.
Vay, ben de Fahrenheit'le uğraştım yol boyu. Bak bu güzel detaymış.
<laughs> Şöyle tık yaptın mı geçer.
Arabayı boştayken çalıştırıyoruz. Standart bir otomatiğin aksine.
Kesinlikle.
Egzozda bir şeyimiz yok. Sessiz.
Bu araba tamamıyla standart fabrika çıkışı nasılsa bu arabada aynen öyle. Bu Amerikan versiyonlarda emisyondan ötürü bu arabanın headers'ın üzerinde çok büyük katalizörleri var.
Şöyle şuradayken hafif bir sesini dinleyelim. O gürül gürüllüğü.
Sosyal mesajımızı da verelim.
Aynen. Hemen yola çıkalım. Şimdi şanzımandan öncelikle hazır yavaş hızlardayken biraz bahsedelim abi seninle.
Bahsedelim.
M6, bir önceki M6 videomuzda da SMG'den biraz bahsetmiştik.
Bahsedelim Tuğba.
Bazılarının sevdalısı olduğu, bazılarının tiksindiği, <laughs> nefret ettiği bir şanzıman.
Ben bayağı artık hem kullanım hem tamir vesaire <laughs> bakım derken yani bu SMG ustası neredeyse oldum diyebilirim. Çok araştırdım forumlarda, globalde falan arabayı. Bu arabanın SMG'si, ben ilk önce de arabayı kullanmadan önce SMG için kafamda soru işaretleri vardı. Uçakla gittim, uzak bir ilden, Trabzon'dan aldım, dönüyorum, gece çok yağmur var.
Hı hı.
Bütün kafamda uçakta düşünüyorum, hatta görüşmeler, SMG'yi Ankara'ya döneceğim, ben öyle çevireceğim.
SMG ne olacak?
Bütün kafamda bu var. O gün falan en son her şeyimiz bitti. Ben arabaya bindim. İşte dediğim gibi bayağı uzun bir yol yaptım arabayla. Ve arada sırada basıyorum ediyorum, şehir içi şehir dışı derken ben şanzımanın o SMG'nin o vurması var ya, alıştım, çok hoşuma gitti.
Alışmaya başladım.
Hatta birkaç arkadaşımı, ustaları vesaire aradım. Ya bu ne kadar keyifli bir şeymiş o arka diferansiyelin vuruşu vesaire.
Vuruşu.
Önemli olan bence kötü SMG yok. Tabii sizin isteğinizle de biraz bağlantılı ama bakımsız ve iyi durumda olmayan SMG var.
Alışmak gerek. Ha, evet. Neden aslında bu şanzıman sevilmiyor? Bu tek kavramalı, robotize bir şanzıman olduğu için.
Evet.
Çift kavrama falan o dönemlerde pek yoktu.
Yok.
Bu aslında manuel bir şanzıman. İçine hidroliklerini hatta falan görmüşsündür sen baktığın zaman.
Gördüm gördüm, bir aparat var. Sizin yerinize aslında debriyaja bakıyor, basıyor, değiştiriyor.
Vitesi değiştiriyor. Aynen. Bunda da M6'da bahsettiğimiz gibi manuel vitesin fren pedalı var.
Evet.
Otomatiklerde büyük olur. Bunda bu manuel hissi vermeye çalışıyorlar. O yüzden zaten durur haldeyken mesela gaza basmazsan araba geri kaçırıyor.
Kesinlikle.
Sanki yani sen duruyorsun da ayağın debriyajdaymış gibi seni taklit etmeye çalışıyor.
Evet, doğru. Doğru.
Vites geçişleri de o yüzden biraz yavaş. Buradaki ayarları da yavaşa getirince diyorum 6'ya atıyoruz. Yani çift kavramayla falan alakası yok.
Aynen öyle.
Ya da düşüşlerde bir ayarlıyor, işte gaza basıyor, yükseltiyor falan.
Ara gazı vermesi bunda başladı diye biliyorum. Bu SMG'de başladı diye biliyorum.
Evet, çok bilinmese de SMG1 E36'larda kullanılan
Hı. 36'da var, evet. Onu bilmedim, bilmiyorum.
o biraz daha ilkel versiyonu <laughs> diyelim.
Evet. <laughs>
SMG2 var bunda. 3 de M6'larda, M5'lerde olan ve 10'larda olandı. Şöyle bir şeye alışınca ama kurtarıyorsun. Mesela vitesi düşürdün. Hafif sen de gaza dokunursan, hani onun manueline yardım edersen sana hiç zorluk çıkartmıyor ama alışman lazım.
Tabii tabii. Eğer hızlı ya da bir atak bir kullanım olacaksa bu araba her atmosferin olduğu gibi çok ciddi devir ister.
Aynen. O zaman devir demişken sportu alıp zaten manueldeyiz. Bize 3'e attım. Yanıp sönmesi vitesi değiştiriyorum. Bekle demek. <laughs> Basacağız.
Basacaksan SMG'nin sertliğini de arttırayım. Hatta iki kademe arttırayım. En sertte olsun.
Tamam. O vurma dediğin neyi tekrar görelim.
Aynen. Aynen öyle.
O zırıltılı ses. Vurması.
Bu arabaya ilk defa binenler yanında hızlandığım zaman filan arabaya bir şey oldu. Diferansiyel arka taraf filan koptu.
<laughs>
Bir problem var deyip hemen şöyle bir bakış atıyorlar.
Sağa çekiyor muyuz?
Şöyle.
Şöyle bir sıfırdan kalkış yapalım mı şu ileride?
Hı. Launch yapalım.
Launch yapalım. Tamam.
Tabii bu arabada launch var ve çok güzel launch yapıyor bu araba. Buradaki en önemli şey tabii SMG'nin sağlıklı, sağlam olması.
Şey olduğu için, Amerikan versiyonu olduğu için launch'ı biraz daha farklı. Onu yaparken şimdi gösteririz.
Farklı bazı şeylerde.
Hazır şuradayken bir launch deneyelim mi?
Tamam. Bunun launch'ı Amerika'daki versiyonlar 1500 devirde launch yapar. Avrupalar 4000'de yapıyor.
Onu kısmasalar iyiymiş.
Bunun kısmasalar iyiymiş.
Yani
Ben sebebini tam bilmiyorum ama SMG zarar vermemek olabilir. Belki 4000'de emisyon olabilir.
emisyon da olabilir.
4000'de daha acaba çılgın kalkıyor diye mi böyle bir şey yapıyorlar bilmiyorum. Sen biliyor musun? Ben göstereyim mi nasıl yapıldığını?
Tahminimce diğerleri gibi manuele al.
Aldın manueli.
DSC'yi kapat.
Kapatın. Sport.
Sport açık.
Evet. Bir şey daha var.
Sol bir şey daha mı var?
Evet.
SMG'yi en sona mı dayayacağız?
Evet, o Altıncı şey çıkmaz zaten. Ayarlar ancak böyle yaptığın zaman çıkıyor orada.
Çıkıyor.
Altıncıyı alacaksın. Ondan sonra
Frene basılı tutarken şunu ekside tutuyorduk sanki.
o ileri doğru itiyorsun.
46'nın bir şeyi vardı.
Aynen öyle. İleriye doğru basılı tutuyorsun. Şu anda şu gaza basacaksın.
Sonra gaza basıyoruz mu?
Gaza bastık. Frenden çekip gaza basacaksın. Yani işte bir saniye sonra filan da vitesi bıraktığın anda direkt kalkacak zaten.
He, iki ayak fren gazda olmayacak.
Ben öyle yapmıyorum. Ben normal ya da öyle yapsan bilirsin.
Ben de bilmiyorum. Öğreniyorum şu an.
Ben
Bunu ittirirken gaza basıyorum.
gaza basılı tutuyorum, dip gaz. Vitesi kendin değiştiriyordun herhalde. Bak.
1500'de tutuyor. Bunu bırakıyorum. Aynen. Manuelde tutuyor.
İstiyorsan bir daha yap.
Bir tane daha yapalım. Bu ilginç bu çünkü.
Tamam, yapalım.
Başka arabada böyle bir şey yok.
Hı.
<laughs> Vitesi tutayım da şey yapayım falan.
Evet. Evet, evet.
Bu işte SMG böyle manuelle otomatiğin karışımı gibi bir şey olduğu için sanki burada şeyi simüle etmişler. Birinci vitese geçirip tutuyorum gibi bir hissiyat var.
Olabilir. Aynen öyle.
<laughs>
<laughs>
Acımadı bu sefer. 1500 falan ama
Yok.
işte.
İşte. <laughs>
Bak ağır ağır yavaş yavaş böyle hiç çaktırmadan sinsi sinsi yürüyor. Tabii şeye göre M5 M6'ya göre rüzgar sesi falan biraz daha fazla ama bu arabanın olayı onlar gibi konfor değil de biliyorsun daha sportif, daha hafif.
Tabii tabii tabii.
O dönem hatta BMW şey diyor, daha hafif arabaya geçişin ilk dönemi, ilk versiyonu bu araba diyorlar.
Tabii. İlk versiyonu.
Hani hafifletmeye çalışıyorlar.
Hmm.
CSL'le bayağı bir hafifletiyorlar da bu 1500 kilo civarında.
Tabii.
Hani böyle aşırı hafif değil ama dönemi için gayet güzel bir. Zaten M arabalar bir de standart versiyonlarından biliyorsun çok farklı.
Evet. Çok farklı.
Aslında E46 330'la bu bambaşka bir araba.
Evet.
Şasisine kadar farklı. Sen de zaten o dönüşüm esnasında falan şeyleri görmüşsündür.
İnsan bunu çok acı tecrübelerle öğreniyor Tuğberk'cim.
Acı değil mi? Her parçayı değiştirmek istediğinde.
Acı tecrübelerle. Tabii tabii. Aklına gelebilecek bütün parçalar birbirinden farklı olunca of! <laughs> Nasıl vuruyor? Küt küt.
Küt küt. Alt devirde değiştirsem bile yani 5-6 binde bile vitesi atsam. Süspansiyonlar falan da sert değil, yumuşak, konforlu bayağı.
Yumuşak, konforlu.
Bunlardan çünkü çoğu arabayla geçerken bayağı taktuk vuruyor.
İşte
Yani hem yatmıyor hem
ya niye diyeceksin? Biz bunun direksiyon kutusunu, helezonunu, amortisörünü, lastiğini, her şeyini, yani aşınma gördüğümüz her şeyini değiştirdik. Ondan da belki etkisi olabilir.
olabilir.
Böyle iyi bir M3 kullanmak lazım bununla karşılaştırmak için.
Ya kusura bakma, sen konuşurken ben arada böyle biraz apaçilik yapıyorum ama bu araba benim, senin, herkesin, araba sever herkesin hayalinde olan bir araba.
Yap yahu, niye bir şey yapıyoruz ki?
Bir dönem herkesin duvarında posterini asmış, süslemiş.
Bu araba şöyle diyeyim sana. Benim çevremdekilerin ya da benim de nispeten arabaya meraklı kişilerin hayatında spor arabayla ilgili genelde iki dönem oluyor. Bir tanesi 20-25 yaş arasında daha çok ailevi destekle vesaire olan bir üniversite zamanlarında ya da olamayan bazen.
Aynen. Ya da olamayan bazen maalesef.
O zaman mesela benim kardeşimle ilk arabamız, babamız o zaman bir jest yapmıştı. 106 GTI'ydi. İşte arkasından Leon'du vesaire. Biz ve çevre o yıllarda bir bindik ama insan özellikle 25-26'da 40 yaşlarına kadar aşağı yukarı hayatın işte evlilik, çocuk, iş hayatı, kariyer, hayatta kalma mücadelesi, o bir 13-14 sene bir koşturmacayla geçiyor.
Hayatta kalma mücadelesi. Benim de hafızamda işte M2 çıktığında çok büyük olaydı benim için. Gittim almak için <laughs> ne varsa yaptım. Sonra sattık falan ama günün sonunda hepimiz bunları seviyoruz. Bunlar artık yok oluyor.
Evet.
Elektriklilere geçiyoruz. Ama bir daha böyle arabalar gelmeyecek. Böyle 8000 devir çeviren işte sıralı altılar falan, bunlar yavaş yavaş gidiyor. Parçası bulunuyor. Sen de işte hepsini yaşadın. M3'e özel parçalar da var.
Evet.
E46 ile ortak düz parçalar da var.
Parçalar da var.
Mesela bu normalde Avrupa versiyonunda burada ekran var.
Evet.
Ama sende Amerika versiyonu daha basit olan business var.
Evet. Business CD deniyor. Aslında çok değişik ciddi farklar var. Avrupa versiyonları Türkiye'deki en dolusu gelmiş Avrupa'ya. Bu araba Amerika versiyonu. Çok kısa saymam gerekirse mesela koltuk ısıtmaları yok.
Koltuk ısıtma yok.
Dediğim gibi burada ekran, arkada CD televizyon ünitesi vardır, ona bağlı. Hepsi birdir. O yok bu arabada. Bu arabanın mesela 4 fren diski biliyorsun deliklidir. Bununkiler de delikli ama Amerikan versiyonlarda delikli disk değil.
Aynen. Değil.
Ve en karakteristik ya da ikonik özelliklerden biri olan, biliyorsun E39 M5 ve E46 M5'e çıkan oval ayna Amerikan versiyonda yok. Yani bunu
Yani neden koymadınız? Amerikalılardan ne?
evet.
Herhalde maliyeti düşürmek için, Amerikan araçlarıyla rekabete girebilmek için yapılmış bir şey.
Benim bildiğim, öğrendiğim kadarıyla bu araba Avrupa versiyonlarda orijinal plastik paspasları var. Amerikan versiyonlar halı paspaslardan çıkıyor buna rağmen.
Çok ilginç.
Bunlar da biz Amerikan olduğu için ve halıyı daha çok sevdiğimiz için böyle yaptık.
Yani onun dokusu bir başka oluyor.
Dediğim gibi çok farklı şeyler var ufak tefek. Şeyde çok zorlandık mesela.
Bu Amerikan versiyonu olduğu için bu far kontrol ünitesi diye geçer E46'nın.
Hı hı.
Arabanın devamlı olaraktan biliyorsun dört köşesindeki stopları yanıyordu Amerika'da mecburi ya.
Evet.
Onu mesela değiştirirken çok zorlandık. Çünkü ya o kadar uyumsuz ve sistemlerin tümü farklı, çok basit diyeceğin şeyler.
Uyumsuz muymuş bunun?
Mesela o anahtardan E46'larda herhalde bir 10-15 çeşit vardır. Yani birinin ön sisi var, birinin arka sisi var, birinde ikisi birden var, birinde xenon var, birinde yok.
Çok ilginç.
Biri Amerikan versiyon, Avrupa versiyon, bir acayip farklı, evet çok zorlandık.
Hepsi için farklı. Ya dediğin gibi şimdi 340 beygir bu dönem için çok güçlü durmasa da araba hala hızlı hissettiriyor.
Evet.
Otobanda sinsi sinsi hızlanıyor. Yanlamak istersen yanlıyor. Gitmek istersen gidiyor. Piste sokmak istersen sokarsın. Bu kadar kabiliyetli araba aynen.
Şunu kısayım.
SMG yumuşak moda alınca.
Normal SMG yumuşak moda aldım. Otomatikte misin? Bak çektim, otomatik oldu. Otomatikte ben genelde 2 ya da 3'te ayarda kullanıyorum. Bir de en son neye bastıysan onu da mesela manuele aldık mesela.
Hı hı.
Manuelde 2'deymişiz. Manueli biraz yükseltelim. 4 yapalım. Artık bunu hafızaya alıyor son kullanımı. Yani sen manuele çekiyorsan bir arabayı performans da istiyorsundur diye onu da tutuyor.
Ha. Her seferinde 4'e alıyor.
Sen neyi ayarlarsın?
Ha, çok iyi. O dönem için bu tip teknolojiler başka arabalarda yok.
Tabii.
Böyle şanzımanlar, böyle ayarlar falan başka yerde yok.
Sana anlattım ya, bu araba bizim için böyle bir hayaller vardı. Bir de hayallerin üstü vardı. Bu o taraftaydı bu araba.
Şöyle bizi keyiflendirecek olan
<laughs>
o zırıltıyla birlikte.
O tam zamanında değiştirdin. Bu tarz bir araba ya da proje olabilir.
Tabii ki.
Böyle bir araba alacak kişilerin ağırlıklı olarak maddi, zaman ve onları destekleyecek hem iş olarak sanayide açıkçası hem de ailevi olarak arkasında duracak ilişkilere sahip olması lazım.
<laughs> Yoksa eve geç gelip bütün hafta sonu eve uğramadığında seni destekleyen birinin olması gerekiyor.
Yoksa tabii aynen öyle. Onlar bir araya geldiği zaman rahatlıkla <laughs> binebilirler bu araçlara.
Bütün bunların bir araya gelme olasılığı <laughs> yüzde kaçtır bilmiyorum ama.
<laughs> İşte o 40 yaş falan, o yüzden bu yaşlarda biraz daha artıyor bu hevesler.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni gelen aboneler için son bir kez daha son bir zırıltı veriyorum abi izninle.
Buyurun. Bas bas devam. Ne demek, rica ederim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Herkese selamlar.
Hoşçakalın.
Keyifle izlesin inşallah takipçilerim.
İnşallah abi.